Sevgili Gündem takipçileri merhaba. Bir Seçim Gündemi programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün stüdyomuzda konuğumuz Andonis Gravanis'in listesinden belediye meclis üyesi adayı Sayın Erhan Molla Ali Mehmet. Hoş geldiniz. Ve isminiz oldukça uzun, Soyadınız.
Oldukça uzun.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Her şeyden önce bize bir kendinizi tanıtır mısınız? Sizi bir tanıyalım.
Tabii. 1991 Gümülcine doğumluyum. Lise, orta lise ve üniversite eğitimini bu Gümülcine'de tamamladım. Bu şehirden hiç kopmadım. Hatta yüksek lisansımı da üniversite, Demokritos Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde devam ettirmekteyim şu anda. 2018 üniversite yıllarımda aktif siyasetle de çok ilgilenmiştim üniversite yıllarında. Yani gençlik kollarında rol aldım. Aynı zamanda da üniversite yıllarında Batı Trakya Azınlık Yüksek Tahsiller Derneği Genç Akademisyenler Topluluğu Başkanlığı yaptım. Bir sene yönetim kurulu üyeliği, bir sene de başkanlık görevini yürüttüm. 2018-2019 yıllarında Doğu Makedonya Trakya Eyaleti'nin Avrupa Birliği programlarını finanse eden bir gelir amacı gütmeyen bir kurumu, KOBİ, Desmos şirketi vardı. Bu şu anda değişti bu şirketin ismi.
Hı hı.
Onda yönetim kurulu üyeliği yaptım bir sene. Ve 2018 yılından beri de kendi muhasebe büromda, iktisat mezunuyum kendim. Ekonomist muhasebeci olarak hizmet vermekteyim. 2018 yılından beri.
Evet. Peki yerel yönetimle ve özellikle belediyecilikle ilgilenme nasıl bir karardı? Neden belediye?
Neden belediye? Çünkü benim kendi şahsi fikrim yerel yönetim ve belediyeler bizim hayatımızı, gündelik yaşantımızı çok yakından etkileyen faktör. Yani bir kurum. Siyasetin, ben aslında bu teze inanırım. Siyaset 2008-2009 yılından beri gençlerimizde özellikle bir siyasette bir soğuma var. Yani bu ekonomik krizler, memorandumlar bizi siyasilerin battırdığı bir ülkeden tekrar bizi siyasetten çıkarabileceğine inandığım için ben tekrar siyasete birinci kademeden de olsa başlamak istedim. Belediyede biz muhalefet listesinden adayız. Yani bizim gördüğümüz ve yapılmayanları yapmak aslında bizim sözümüz. Ve hakikaten Gümülcine Belediyesi iki belediyeye bakarak çok pasif durumda. Yani hiçbir büyük bir proje görmedik. Bazı köylerimizde altyapı sorunu var, ulaşım sorunu var, asfaltlama sorunu, ışıklandırma sorunları var. Yani yan belediyelerde şehir canlılığı, bir insan trafiğini, bir piyasa canlılığını gördüğümüz şeyi burada biz göremiyoruz maalesef. O yüzden de yerel yönetim hem bireysel hayatımızı etkilerken hem de bence toplumun da ekonomik, sosyoekonomik yapısını etkilediği için yerel yönetimler siyasette çok önemli bir kademe. O yüzden de buradan başlamak benim kendi adıma çok daha iyi olur, daha yararlı olur bu topluma diye düşündüm.
Evet, sizce biraz bahsettiniz ama daha analitik olarak bahsedelim. Gümülcine Belediyesi'nin en büyük sorunları neler?
Gümülcine Belediyesi'nin en büyük sorunları bence bir köpek sorunu var. Yani çok fazla sahipsiz köpek var. Bunun da tabii bunun sorunu bence uzun dönemli bir sorun. Yani bir örnek var, hükümetin de burada bir el atması gerekiyor bu soruna belki. Yani hükümetle birlikte, eyaletle birlikte belediyelerin çalışıp organize edilip bir şekilde bu soruna el atması gerek. Tabii diğer tarafta baktığımız zaman İskeç'te bu sorunla karşılaşmıyoruz. Dedaş'ta bu sorunla karşılaşmıyoruz. İlginç taraf. Kavala Drama'da da bu sorun da yok. O yüzden bizim de bunun için çok projemiz, planımız var. Yani şu anki barınağın başka bir yere götürülüp büyütülmesi. İşte bu sokak evsiz hayvanların, sokak köpeklerinin takibi. Ondan sonra bir de şehrin bence ikinci ana büyük sorunu temizlik sorunu. Yani ben kendim 32 yaşındayım. Belediyede çöp bidonlarının temizlendiğini hatırlamıyorum, görmedim, şahit olmadım. Halbuki öğrendiğimiz kadarıyla sistem varmış temizlemeye bunlar. Bence belediyenin en büyük üçüncü sorunu da organize sorunu. Yani belediyede şu anda bir organize yok, bir organizasyon şeması yok. Ki görev dağılımı eşit değil ki bütçe desek şimdi gittiğimiz köylerde biz köy ziyaretlerinde bulunuyoruz. Bize yani gelen tepkilerden bazıları işte para yokmuş belediyede diye bir tepki var. Peki diyoruz ki 8 milyonluk bir kasa kolaylığı bırakıldı bir önceki yönetimde. Şu anda 6 milyon eksi de bu belediye yönetimi. Diğer belediyelerde de sorun var. Yani ekonomik krizler, Covid dönemleri diğer belediyelerde yaşadı. Ekonomik kriz diğer belediyelerde de oldu. Bizde bu yansıması çok daha etkin oldu. Neden? Bizim şeyimiz, şemamız, biz bunu belediye yönetimine bağlıyoruz çünkü belediye yönetimi bunda çok pasif kaldı. Yani belirli bir bütçeler bazı bölgelere aktarıldı. Azınlık mahalleleri bundan hiç yararlanamadı.
Evet, azınlık mahalleleriyle ilgili ciddi bir altyapı sorunu hala devam ediyor herhalde.
Altyapı sorunu var, çöp sorunu var, park sorunu var. Yani gittiğimiz köylerde, mahalleler de buna dahil. Şimdi Gümülcine Belediyesi'nin azınlık köyü 22'ye yakın, 40'a yakın köyü var Gümülcine Belediyesi'nde. Yani park olmayan köyler var. 2023 yılında çocuk parkı olmayan köyler var. Ve o kadar da büyük bütçeler değil bunlar. Ama çözüm bazı bütçelerden, bazı fazla harcamalardan bazı diğer olmayan yerlere götürmek parayı. Yani buna bir çözüm bulunabilir. Ve buna çözüm bulunması için bizim insanlara söylediğimiz bize bir şans verilsin. Yani biz gezdiğimiz köylerde de mahallelerde de bunu anlatıyoruz. Diyoruz ki 5 yıl, çünkü sonuçta denenmiş bir yönetim var. 12 yıllık bir yönetim var. Aslında şu anda son 8 yılı liste başkanı değişmiş olabilir ama liste zihniyeti, listenin isminden adaylarına kadar herkes aynı. 12 yıllık değişmiş, denenmiş bir yönetim var. Bize de bir şans verin diyoruz. 5 yıllık bir planımız, projemizi yapalım. Yapamazsak biz de değiştirelim. Sonuçta seçmenimizin anlaması gereken elinde onun bir güç var. Yani sandığa gidip beğenmediğin kişiyi, sevmediğin, projelerine tatmin olmadığın bir kişiyi değiştirme gücün var. Ve bu katılıma da yansıması lazım. Yani biz %40 ile %50 ile belediye başkanı, milletvekili seçiyoruz. Yani katılım çok düşük. Tabii bunun diğer faktörü de yurt dışında olan kişiler var. Ekonomik göçmen olanlar.
Ama burada olanları da sandığa teşvik edemiyoruz. Yani katılım, demokrasiye katılım yok. Ondan sonra bir de halkımız oyunun gücünün farkına varması lazım. Yani senin oyun hakikaten eş dosta değil de işi yapabilecek kişiye gitse çok daha iyi olur. Yani bir şans verilsin. Hele gene genç insanlara, genç kişilere şans verilsin. Bir müdahale olalım belediye yönetimine, yapabileceklerimizi söyledik zaten. Yapamazsak bunları 5 yıl içinde biz de görevden alsınlar. Ama bu gücü kullanabilsinler. Çünkü 12 yıllık bir iktidar denilmiş bir iktidar var, bir yönetim var.
Hı hı.
Ve bu yönetimin sonunda elde var sıfır.
Peki bu siyasette yerel yönetim seçimlerine olan ilgisizlik daha çok hangi kesimde var size göre? Gençler mi daha uzak duruyorlar?
Gençler. Gençler. Bunun da nedeni bence kendi tezim bu. 2008-2009 krizlerinde yaşanan bu işte siyasetin getirdiği memorandumlar, ekonomik krizlerden dolayı artık siyasetçilere bir meraksızlık var.
İnanç yok herhalde, güven yok diyebiliriz.
İnanç yok. İnanç yok.
Peki şimdi bazı sorunlardan bahsettiniz. Garanis yönetiminin yetersiz kaldığını söylediniz. Peki siz Gravanis'te listesiyle seçimlere katılıyorsunuz.
Evet.
Mutlaka belli bir planlarınız vardır. Bunlar nelerdir? Siz gelince ne yapacaksınız? Ne değişiklik yapacaksınız?
Şimdi biz
Öncelikleriniz ne olacak?
ilk seferde bizim şeffaf belediyecilik bir ana temamız bu. Şimdi şu anda Gümülcine Belediyesi'ne bağlı hiçbir köyün, hiçbir belediye mensubu diyeyim ben, bütçelerin nasıl kullanıldığını, hangi mesela bir belediyenin bütçesi ne kadardır şu anda bilmiyor veya belediyenin iştirakleri nedir bilmiyor. Yani bir belediyenin iştirak şirketleri vardır.
Hı hı.
Bunların bütçeleri nelerdir? Bunlar harcamalar nereye yapılır? Bir şeffaf belediyecilik yok bu konuda. Dijital belediyecilik yok. Yani şu anda herhangi bir park şeyinizi, borcunuzu, park cezanızı belediye gişelerinde ödemek zorundasınız. Bir sistem yok. 2023 yılındayız, yani telefonumuzla artık her yere ulaşabildiğimiz bir zamanda belediyenin bir küçük bir platformu olamaz mı ödememizi oturduğumuz yerden yapabilmemizin bize bir kolaylık sağlaması en azından. Şeffaf belediye kısmında sınıfta kaldığını düşünüyorum ben Garanis yönetiminin. Bir de ikinci kısım köylerimiz çok terk edilmiş durumda. Yani Gümülcine Belediyesi'nin şu anda 22 tane azınlık köylü birlikte 40'a yakın bir köyü var.
Hı hı.
Ve 5 belediye başkan yardımcısı hakkı varken artı bir belediye başkan yardımcısı hakkı var. Yani kanunen bu 100 kişiden olan köylerde eğer çok köyün varsa belediye olarak bir belediye başkanı artı atayabilirsin. Bizim de köylerden sorumlu belediye başkanımız var. Yani maalesef biz gittiğimiz köylerde ismini sorduğumuzda bize kişiyi bile tanımıyorlar. Yani köyler o kadar bırakılmış ki. Yani çocuk parkı aslında belediyeden de beklenti çok değil halkımızdan. Yani hiç kimse bize burasını bir Paris yapmamızı beklemiyor belki. Ama o kadar temel ihtiyaçlardan yoksun bırakılmış ki insanlar. Yani bir altyapı, bir ulaşım, yani yol çalışmaları, asfaltlama çalışmaları, bir ışıklandırma, bir temizlik temel ihtiyaç bunlar. Yani bunlar senin bir kapıdan adımını atarken karşılaşacağın sorunlar. Ve bunlar her yerde sorun.
Ve genel olarak benim eleştirmek istediğim bir konu var. Bütün her siyaset döneminde bu var. Seçime yakın iş yapılıyor. Biz bunu değiştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Yani seçim yaklaştığı zaman iş makinalarını dışarıya çıkarmak değil, seçimden önce de her bölgeye projeleriyle birlikte çalışmak. Önemli olan bu bizim için. Yani aktif rol alabilmek.
Evet. Evet. Peki biraz usulle de ilgili bilgi verebilir misiniz? Seçmenler nasıl seçim oy kullanılacak?
Seçmenler nasıl? Şimdi 2019'a nazaran 2023, 2019 yılında muhtarlık dediğimiz köylerde Gümülcine dair buna muhtarlık seçimleri ayrı sandıklardaydı.
Hı hı.
Şimdi tek listede birlikte. Yani 4 kişiye oy kullanılacak meclis üyesi adayı olarak. Altta da köye göre 200 nüfustan yukarı olan köylere 2 tane muhtar adayına kullanılacak. 200 nüfustan aşağı olan köylere tek muhtar adayına oy kullanılacak. Yani 1 metreye yakın bir oy pusulası, 4 maksimum 4 kişiye oy, aşağıda da muhtar olarak ya 2 kişiye ya da 1 kişiye oy kullanılacak.
Hı hı.
Burada benim buradan da yapmak istediğim bir şeyim olsun, duyurum olsun halkımıza. Olabildiğince 4 kişiye oy kullanılsın. Yani ister diğer listeden olsun, ister bizim listeden olsun. Yani boş oy bırakılmasın ki çünkü bunlar farklı noktalara gidebilir, farklı kişiler tarafından müdahale edilebilir, her şey olabilir.
Hı hı.
Görüp duruyoruz bunları siyasette.
Evet.
Ne kadar çok azınlık adayına oy kullanırsa o kadar çok bizim gücümüz olur mecliste. Yani biz inşallah diğer listeden çok azınlık adayı arkadaşımız dahil olur meclise ki sesimizi çok daha güçlü çıkarırız ve daha birlikte çalışma şansımız olur. Yani belediye, ben yeni adayım şu anda belediye.
Evet.
Olabildiğince sistemi yeni öğrenmeye çalışıyoruz ama bir güç olduğumuz zaman mecliste birbirimize dayanık olduğumuz zaman azınlık adayları çok daha iyi işler yapabiliriz diye düşünüyorum toplumumuza.
Evet, evet. Yani bence de mümkün olduğu kadar demokratik hakları neyse seçmenin onları sonuna kadar bence evet kullanması gerekiyor.
Maksimum sonuna kadar kullanma. Sandığa gitsinler ve olabildiğince 4 kişiye oy atsınlar. Yani
Evet, çünkü dediğiniz gibi yerel yönetim gerçekten çok önemli.
çok önemli.
Kapınızı açtığınızda, çıktığınızda ilk karşılaştığınız konu gündelik hayatınız neticede.
Çok önemli.
Peki son olarak size seçmene ne mesaj vermek istiyorsunuz? Söylemek istediğiniz ekstra bir şeyler var mı?
Ekstra bir şeyler. Biz her gittiğimiz yerde bunu söylüyoruz seçmene. Bize bir şans versinler. Bizi bir denesinler. Yani liste olarak. Çünkü listemiz gerçekten yeni oluşturduğumuz liste çok başarılı, iş hayatında, kendi hayatında, aktif sosyal hayatında başarılı olan ve meraklı olan insanlar var. Yani siyaset aslında bir merak işi. Yani biz hepimiz buraya işimizden, var olan işlerimizin dışında bir hizmet için buraya geliyoruz. Meraktan buraya geliyoruz. Merakla bir iş yapmak istiyoruz ki hizmet edebilelim ve seçtiğimiz siyaset de aslında en zor siyaset. Yani yerel yönetim birinci kademe yerel yönetim belediyecilik. Çünkü gündelik hayatımızı çok etkilediği için bireysel sorunlarla ilgileniyoruz. İlgileneceğiz Allah kısmet ederse. O yüzden demek istediğim bize bir şans versinler. Bizi bir denesinler yeni yönetim olarak. Çünkü 12 yıllık başaramamış bir yönetim zihniyeti var bize göre. Yapabileceklerimiz, projelerimiz var. Verdiğimiz sözler var, vaatler var. Yani her köye bir çocuk parkı diyoruz.
Temizlik sorunları, çöp bidonlarının 3 ayda bir, 2 ayda bir temizlenmesi diyoruz. Bizi bir denesinler. 5 yıl sonra, çünkü halkımıza tek söylediğimiz o gücü elinde oy seçmenin. 5 yıl sonra biz de başarısız olursak biz de değiştirsinler.
Evet, bir Seçim Gündemi programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Andonis Gravanis'in listesinden belediye meclis üyesi adayı Sayın Erhan Molla Ali Mehmet'ti. Bir sonraki programda bir başka konukla yeniden birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.